Dirençler, yani resistors, ne işe yarar? Elektrik akımını sınırlayarak voltaj düşüşüne neden olurlar. Ohm yasasına göre çalışırlar. Gerilim, akım ve direnç ilişkisini V eşittir I çarpı R formülüyle açıklar. Devredeki görevleri nedir? İlk olarak akım sınırlama. Dirençler, devredeki akımı istenilen seviyede tutar ve bu sayede bileşenlerin zarar görmesini engeller. İkinci olarak gerilim bölme. İki direnç seri bağlandığında toplam gerilim iki direnç arasında bölünür. Bu, gerilim bölücü devreler olarak bilinir. Son olarak termal etki. Dirençler belirli bir güç tüketir ve ısınır. Bu, P eşittir I kare çarpı R formülü ile ifade edilir. Örnek verecek olursak, LED devrelerinde dirençler kullanılır. LED'lerin çok yüksek akımla çalışmasını engellemek için seri bağlanan dirençler tercih edilir. Bir diğer örnek, gerilim bölücülerdir. İki direnç ile giriş gerilimini düşürmek ve bir bileşene uygun seviyede gerilim sağlamak mümkündür.